Merhaba arkadaşlar, tabak nasıl? Yanında salata, ayran, muhteşem bir tabak değil mi? Bu tamamen bir diyet tabağı arkadaşlar. Akşamdan hazırlık yaptık, diyete başlıyoruz dedik. Ne kadar sürecek bilmiyorum, beraber karar vereceğiz Allah'ın izniyle. Öncelikle beyaz tavuk göğsünü çıkarttık. Tencerede şöyle bir arkalı önlü biraz da tuz atalım, lezzetlensin. Diyet yapıyoruz da ölecek miyiz yani? Neticede sadece diyet yapıyoruz. Verebildiğimiz kadar, hafifleyebildiğimiz kadar hafiflemeye çalışacağız. Tencerenin içerisinde şöyle arkalı önlü güzel bir şekilde mühürledim. Daha sonra üzerine suyunu ilave ettim. Bir iki tıkladı, pişsin arkadaşlar. Pişmiş olması çok önemli çünkü ne kadar pişerse sadece burada pişecek. Sabahleyin hemen size bu görmüş olduğunuz başbaşı bir bulgurdur. Bu iri bulgur tanelidir. Onu güzelce yıkadım. Üzerine de biraz soğuk su ilave ettim. Hemen ocağımın üzerine alıyorum. Ağzını kapatacağız. Kendi başına kaynayacak arkadaşlar. Kaynayana kadar her ateşte. Kaynadıktan sonra da altını hafifçe kısın. Kendi kendine içini çeke çeke pişsin. Çünkü başbaşı bulgurlar biraz e, sert oldukları için biraz daha iyi böyle yavaş yavaş pişmeleri, yavaş yavaş yumuşamaları lazım. Ben de o pişene kadar, o yumuşayıncaya kadar tavukları kemiğinden ayıracağım. İçerisinde tabii ki tavuk etimiz de olması lazım. Direncimizi de alabileceğimiz karbonhidratın da olması lazım arkadaşlar. Proteinin olması lazım. Bunları şart koştuğumuz zaman çok güzel sağlıklı kilolar verebiliriz. Ama gördüğünüz gibi e, tavuğumuzun kemiğini etinden ayırıyoruz. Kemikleri bir kenara koyacağız. Böyle altta kalmış suyunu bir kenara koyacağız. Onu almayacağız, kullanmayacağız. Neden? Çünkü orada derisinin de böyle hafiften e, tuzlu ve yağlı suyu var. Dolayısıyla şu an bizim neye ihtiyacımız var? Tuza ve yağa ihtiyacımız var. Bütün aradıklarımız orada. Muhteşem güzel lezzetli oluyor. Bir de bu kısımları arkadaşlar içlenen kemiklerini çıkaralım. Bir de böyle tabana değen e, göğüs etinin kısımları İlla ki çok çok lezzetli, çok çok tuzlu oluyor. Böyle piştikçe de orası kızarıyor, yağlar orada erimiş oluyor. Orası daha fazla yağlı oluyor. Biraz böyle kahverengiye, açık kahverengiye kaçan bir rengi oluyor. Ve çok muhteşem lezzetli oluyor. Tam da burası arkadaşlar lafının üzerine geldi. Bunları şöyle bir kenara koyalım. Dikkat edelim, eğer diyet yapmak amaçlı e, kullanıyorsak bunları yememeye özen gösterelim. Ama yok, ben bunu normal yemek gibi yerim ki komşum öyle söyledi. Bu dedi kallavi bir sofra, kallavi bir masa dedi. Aa, bu porsiyonu ben yesem günlük dedi karnım doyar dedi. İşte bu malzemeleri alalım arkadaşlar. Bunların içerisinde yağ ve tuz oranı çok yüksek. E, yapabileceğiniz gibi yani eğer diyet için kullanıyorsanız alın. Yok ben diyet için kullanmıyorum, sadece yemek için yapıyorum diyorsanız da kullanabilirsiniz tabii ki. O zaman tencerenin dibindekini de kullanın, orası da çok kıymetlidir.
Ama ben tavuğu haşladıktan sonra derisini bile almadım. Kenara koydum. Gördünüz. Ayırt ettik. Diyet için bunlara özen gösterelim. Bunlar minik detaylar, küçük püf noktaları. Bunları yaptığımız zaman Allah'ın izniyle istediğimiz kilolara erişeceğiz. Tabii ki bu saatten sonra filinta olacak halimiz yok. Herkesin bir kendine göre düzgün dizaynı vardır. Ama elimizden geleni de tabii kendi sağlığımız, saatimiz için yapalım. Bugün diyet yapan arkadaşlarım için illaki bir şeyler yapmak istedim. Kendim de çok özlemişim hem de bu arada. Bunu yapmak istedim. Hemen tenceremi tekrar kapatıyorum. Yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. Diyette en önemli şey yeşillik, böyle sebze. Önemli olan böyle salata çok çok kıymetli, çok çok değerli. Dolayısıyla onu da yapalım. İncecik incecik soğanlarımı doğradım. Bunun içerisine envai çeşit sebze katabilirsiniz ama ben cennet salatası yapacağım. İçerisine biraz maydanoz ekleyeceğim. Bir tane de Meksika biberi ekleyeceğim. Onu pazardan almıştım. Onun içi de çok etliydi arkadaşlar. Aşırı etliydi. Yani organik olmadığı çok belliydi. Gördüğünüz gibi böyle sanki portakal rendelemişsin gibi oldu. Ama tadı güzeldi. Üzerine biraz ı, sızma koyalım arkadaşlar. Diyet yaparken çok çok önemli. Sızma yağını illaki eksik etmeyelim. Yağ almadan yağ verilmez e, sözünü unutmayın. Bu çok ünlü bir diyetisyenin sözüdür. İllaki kullanmamız lazım ama kaliteli bir yağ kullanalım. Üzerine damak zevkinize uygun olmayacak şekilde tuz, biraz kıt bir tuz kullanalım. Ben tavuğun içerisine koyduğum için az kullandım. Hemen şöyle tenceremizi kapatacağız. İçinde azıcık su olacak arkadaşlar. Bu benim için kafidir. Azıcık su olsun, tane tane olmasın, böyle kuru yemiş kıvamına gelmesin. Çünkü çok su çeker bu. Birazdan onu da çekecektir. Dolayısıyla böyle kuru yemiş gibi olur, çıtır çıtır olur. Öyle olmasın, yumuşak olsun, sıcak olsun. Bizim istediğimiz o. Oradaki su bunu sıcak tutmayı amaçlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla çok az biraz dibinde sıcak, özü kalsın, suyu kalsın yani. Hemen tavamı bir servis kasesinin içerisine boşaltıyorum. Güzelce şöyle yayalım onu da. Kenarlardan yer açalım. Hem bir nefes alsın hem de üzerine et koyacağız. Onlar için yer açmış oluruz. Şimdi parçaladığımız, kemiğinden ayırdığımız döşetlerimizi buraya koyacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, diyet yapmıyorsanız bunu yağlı yüzlü yapabilirsiniz, afiyetle yiyebilirsiniz. Diyet yapıyorsanız tamamen bu şekliyle yiyebilirsiniz. Bu size inanın çok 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 lazım olacak. Kaydedin, kaybetmeyin. Böyle canınız istediği zaman karnınız doyasıncaya kadar yiyeceksiniz. Bu sizi çok uzun süre tok tutacaktır. Ama yok ben bunu misafirime ikram etmek istiyorum diyorsanız üzerine bir miktar yağ gezdireceğiz. Şimdi onu da göstereceğim size. Bu şekliyle arkadaşlar kaşık kaşık yiyebilirsiniz. Yanına da üç dört kaşık kadar yoğurt koyun. Bir salata, bir yoğurt ya da bir ayran, nasıl istiyorsanız afiyetle yiyebilirsiniz.
Çok güzel bir kaşık daha gönderiyorum. Hakkınızı helal ediniz. Eğer ki diyet yapacak olan arkadaşlarım varsa da onlara gönderiniz arkadaşlar. Tamam ben diyet yapmıyorum diyorsanız hemen bir kaşık kadar tereyağını tavamın içerisine alıyorum. Hemen biraz önce bulgurumu, iri başbaşı bulgurumu pişirdiğim tavanın içerisine alıyorum. Biraz da sızma zeytinyağı koyalım. Çok az çok az koyalım. Üzerine de bir kaşık çay kaşığının ucuyla kırmızı toz biber ekleyelim. Böyle acı biberdi, karabiberdi, baharatları böyle damak zevkimizi coşturacak, lezzetlendirecek şeyler koymamaya özen gösterelim. Ama kırmızı tatlı toz biber kullanabiliriz. Şimdi onu da şöyle hafiften yakmadan tereyağımızın erimesini sağlayalım. Biraz da şöyle köpüğünü de görelim yani. Köpüğünü gördüğümüz zaman çok daha güzel, lezzetli olacaktır. Köpüğümüz yavaş yavaş geliyor. Hemen bu bizim için yeterlidir. Köpürdü. Şimdi bunu güzelce tavuk etlerimizin üzerine dökeceğiz. Hem onlar lezzetlenmiş olacak hem de yemeğimiz tamamen boyut değiştirmiş olacak. Artık bu lezzetli, yağlı, yüzlü bir yemek oldu arkadaşlar. Yanında da muhteşem güzel bir cennet salatası oldu. Afiyetle yiyebileceğiniz bir menü oluşturduk. Tabii bu şekilde mi yiyeceğiz? Yani bir servis tabağı dolusu mu yiyeceğiz? Hadi biz diyet yapıyoruz, bu kadar fazla gelmez mi? Tabii ki de gelir arkadaşlar. Bunu normal servis için yaptık, hazırladık. Çok güzel lezzetli bir tabak ve salata yaptık. Şimdi biz kendi kasemize tabii ki seçeceğiz. Diyette her zaman oran orantı çok önemlidir. Zaten orantının yüksek olmasından kaynaklı diyet yapılıyor. Şimdi bir e, kaseme, limonumun kasesine güzelce limonumu sıkayım salatamın kasesine. Her taraf güzelleşsin. Buraya sumak da atılabilir arkadaşlar. Bu salata sumağı da kaldırır ve çok lezzet verir. Ama dediğim gibi iştah açıcı e, baharatlarımızı bu menünün içerisinde kullanmıyoruz. Yok ben diyorsanız hani ev için yapacağız, yiyeceğiz diye, o zaman tabii ki sumak çok güzel yakışır. İlla ki kullanın derim. Hemen salatadan da şöyle bir göz hakkınızı göndermek istiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Her ne kadar diyet yemeği de olsa çok muhteşem, güzel, lezzetli, ağız sulandıran, can çektiren hoş bir yemek oluyor. İlla ki sevdiklerinizle paylaşın isterim. Buraya kadar gelen arkadaşlarımı kanalıma davet ediyorum. Kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bildirimleri açarak videolarımdan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Her gün bir video yayınlamaya özen gösteriyorum. Yaptıklarımın içerisinden bir tanesini sizlerle paylaşıyorum. Bu da tamamen bizim diyet tabağımız oldu arkadaşlar. Yani tamam, diyet tabağı da küçücük bir tabak olmamalı. Yani diyet yapıyorsak da ölecek değiliz ya. İlla ki karnımız doyacak. Bir tık daha uzun süre yememiş olacağız. Harika güzel salatamız, muhteşem güzel yemeğimiz oldu. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun diyorum.
Bu arkadaşlar sizi tok tutacak, uzun süre tok tutacak, yeme hissinizi çok daha kaliteli orana, kaliteli bir sınıra getirecektir. Yanına da bir bardak ayran yapınız lütfen. İçiniz, her şeyi içerisinde sağlıklı bir diyet yapmış olun. Yapanlara şifa olsun. Selam ve dua ile kalınız inşallah.